Tabii bazen şöyle eleştiriler olabiliyor ya, işte bilim şu an çok değerlendiği için dinle bilimi, yani şu deniyor, dinle bilim çatışıyordu, bilim kazandı, din kaybetti ve siz şu an kaybettiğiniz için öpemediğiniz neydi? Yenemediğiniz bileği öpüyorsunuz. Değil mi? Hadi bunu çevirin bakalım. Yani kaybedildiği için siz alttan alıyorsunuz artık. Şimdi böyle olmadığının çok ilginç kanıtları var bence. Bir tanesi Aziz Augustin'in nasıl okursak artık, dikkat çektiği iki örnek var, iki ayrı kaynakta. Bir tanesi Hristiyan Doktrini Üzerine isimli kaynakta. Diyor ki, kutsal metinleri anlamak için doğayla ilgili metaforları anlamanız gerekiyor. Aksi takdirde Tanrı'nın verdiği örnekleri anlayamayacaksınız. Kutsal kitapları layığıyla anlayamayacaksınız. Dolayısıyla bu bir problem. İkincisi, tekvinin literal anlamında diyor ki, bu kısmı gayet ilginç buluyorum. Hristiyan olmayanlarla tartışırken doğa hakkındaki bilgisizliğiniz tebliğe zarar verecektir. Yani siz bir Hristiyansınız, belli oranda astronomi, fizik bilmiyorsanız, yani bugünün tabiriyle diyelim kuantumla ilgili hiçbir bilginiz yoksa, insanlar sizin İsa ile anlattıklarınızı da çok dikkate almayacaktır. Çünkü diyecekler ki, ya bu adam şu konuda çok cahil. Yani diğer dediklerini niye dikkate alayım ki? Dolayısıyla belirli bir entelektüel birikimin dindarlığın bir gereği olduğunu düşünüyor. Ne zaman? 1500 yıl önce. Ortada bilim devrimi yok.